Evet arkadaşlar, haftanın e, ikinci part videosuyla karşınızdayım. Yine üç hisseye bir videoda bakacağız. E, kimsenin aklıyla hareket etmeniz, hele bu piyasada kimseye güvenmeyiniz. Sadece yasal danışmanlar ve aracı kurumlar aracılığıyla hizmet alınız. Kimsenin aklına paranızı emanet etmeniz. Evet, yasal uyarıyı umarım okumuşsunuzdur. Karşınızda üç hisseyle tekrar devam ediyoruz. Pınar Süt, Royal Halı ve Tuborg. Pınar Süt'e baktığımız zaman dokuz Aralık'ta bir e, incelemişim ancak grafiğini çizmemişim. Neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ancak baktığımız zaman dokuz Aralık'ta, yani şuralarda e, burada bir direnç noktası belirlemişim ve o direnç noktasından aşağı düşüş devam etmiş. Destekte takılmamış, tekrar aşağı düşüşe devam etmiş ve buradaki direnç noktasına yakın yerlerden tekrar işte destek noktasından yukarı yerlerde tekrar yukarı yönlü hareket olmuş. Dirence takılmış, tekrar aşağı ve burada direnci aşmış. Hemen şöyle uzatıyorum grafik çizgisini. Evet, herhangi bir bozulma yok. Hemen fiyatları ekleyelim. Eğer yukarı yönlü hareketi devam ederse yirmi dört sıfır dörtlere kadar bir yükselişi öngörülüyor. Eğer aşağı yönlü devam ederse yirmi yirmi yetmiş iki bir destek noktası halinde görünüyor. Hatta evet, tam buradan geçiyordu. Doğru. Biz bunu yirmi altmış sekiz yirmi yetmişlere kadar destekleyebiliriz. Eğer orada da takılır, takılmazsa on yedi yetmiş dörtlere kadar bir direnci varmış gibi görünüyor. Evet, tekrar özetleyecek olursak Pınar Süt için yirmi yetmiş üzeri olumlu, yukarı yönlü devam ederse ilk karşılaştığı yer yirmi dört sıfır iki direnç noktası olarak görünüyor. Dirençten tepkiyle tekrar aşağı yapabilen şu hareketleri yapabilir. O yüzden takip etmekte fayda var diyebiliriz. Bir de şöyle bir şey daha bakacağım.
Yani buradan da bir tepki verebilir. Hemen orayı da işaretleyelim. En yüksek yirmi bir elliyi görmüş. Burada da yirmi bir kırk sekiz karşımıza çıkıyor. E, yirmi bir kırk sekiz üzeri kapanışlar yapar ise e, yukarı yönlü hareketine devam edebilir. yirmi bir kırk sekizden aşağı tepki verirse yirmi yetmiş ile yirmi bir kırk sekiz arasında gitgeller yapabilir. Pınar Süt. Evet. Hemen Royal'e geçiyoruz. Royal'e baktığımızda Royal'de şöyle göstereyim ben size. Bakın iki bin on üç, iki bin on beş, iki bin on altı senelerinden itibaren çizdiğim grafik çizgileri, yani bir altı yedi yıllık, on yıllık trend çizgilerinin oluşumuyla karşımıza çıkıyor. Hemen fiyat güncellemelerimizi yapalım. Tam dirençte bir kapanış yapmış. Direnç yukarı yönlü ve hacimli bir e, gidişatı var Royal'in. Eğer direnci geçebilir ise beş onlara kadar e, bir yükselişi var. E, direnç noktası bak en yüksek üç yetmiş biri görmüş. E, burası da üç yetmiş üç, üç yetmiş iki civarına geliyor. üç yetmiş iki üzeri kapanışlar yaparsa beş onlara kadar hedefi varmış gibi görünüyor. Ancak e, dirençten yukarı geçemezse, desteğe geri çekilirse üç sıfır sekiz, üç sıfır yedilere kadar bir geri çekilmesi var. Burası ara bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. üç sıfır yedinin altında kapanışlar iki seksenlere kadar geri çekilme olabilir diyor Royal için. Evet, bunun hakkında da söyleyeceklerimiz bu kadar. Evet, hemen Tuborg'a geçiyoruz. Bakın Tuborg'da da iki bin on üçten itibaren iki bin on altıdan itibaren çizdiğimiz e, grafik çizgilerine, trend çizgilerine bakıyoruz. Bu da iki bin on dokuzdan, yani yaklaşık iki yıllık bir destek noktası. Tuborg'da baktığımız zaman dirençte bir kapanış yapmış. Dirençteki kapanış Önümüzdeki günlerde yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü olduğunu gösterecek. Alıcılı bir kapanış yapmış ama e, yani hacim normal görünüyor. Hemen fiyatlarımızı ekleyelim. on sekiz altmış yedi üzeri kapanışlar yapması lazım. on sekiz yetmiş beş üzeri kapanış yapmış. E, kalıcı olması için devam etmesi lazım. Eğer yukarı yönlü hareketi devam ederse buradaki bir direnç noktası on dokuz seksen dokuz. on dokuz seksen dokuzda geçer ise yirmi yetmiş dokuz, yirmi seksenlere kadar bir yükselişi varmış gibi görünüyor. Ancak buradaki direnç noktasını geçemeyip altı kapanışlar yapar ise on altı doksan beşlere kadar bir geri çekilme yapabilir diyor. on altı doksan yedilere kadar bir geri çekilme yapabilir diyor Tuborg'un grafiğinde. Tamamen açılıştaki kapanışına göre yönünü belirleyecekmiş gibi duruyor Tuborg'un grafiği. Evet, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.